Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Barış Ortaç'tan en güzel ve en fotolarını sizler için hazırladık. Barış Arduç benim için üzülme. Bugünün sarılgısı, kiralgar gibi tesirlerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Barış Ortaç'ın hep yeni paylaşımlar hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.